Kızım oraya girilmez.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Atatürk Köşkü'ndeyiz. Bir gezi turu yapalım dedik. Atatürk Köşkü'ne geldik.
Bak Anıl amca kızıyor.
Güzel bir hava. Yarın pazar, herkes evinde.
Ya.
Böyle bugünü değerlendirelim dedik.
İster misiniz?
Ailece geldik. Hijyen bir şekilde. Birbirimizden uzak ama gene akraba. <laughs>
Gel otur orada, otur otur.
Ya poğaçada da bir türlü hiç kimse poğaça almıyor.
Evet böyle. Evet, Atatürk Köşkü'nü gösterdim size. Bu taraf Atatürk Köşk. Gördünüz. Bugün pazar. Herkes geziye geliyor işte. Tabii hijyen bir şekilde herkes ayrı ayrı. Birbirlerinden uzak bir şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugünü değerlendiriyorlar. Yarın pazar, herkes kapalı. Herkes evinde. Bugün böyle değerlendiriyorlar kendilerini. Dışarı atıyorlar. Şöyle göstereyim elimden. Karşı taraf Akçaabat. Şu aşağılar Ormaniye. Efendim şimdi sahil taraf Ormaniye. Hemen sağ taraflar, şu taraflar Beşirli. Buralar Soğuk Su'nun üstü. Altı. Efendime söyleyeyim işte Kalp Hastanesi Ahi Evren aşağıda. Orada. Karşı taraf şöyle göstereyim. Karşı taraflar Akçaabat. Efendime söyleyeyim hemen bu tarafı Söğüt, Söğütlü. Öyle devam ediyor işte arkadaşlar. Buraya geldi. Bugünü böyle değerlendirelim dedi. Güzel de oldu. Kimse yok. Boş. Hijyen bir şekilde. Kimse yok. Eskiden bura koronavirüs olmadığı zaman arkadaşlar buraya herkes geliyor oturmaya, sohbet etmeye, piknik yapmaya geliyor buralarda. Her şey günlüğünü değerlendiriyordular. Ama şimdi maalesef öyle bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Sonra Arap da var burada. Hacı Kefali. Şey, şey var onda, kulaklık var onda. Sporunu yapıyor. Herhalde şu karşıdan bir yerden geldi. Herhalde orada bir yerde oturuyor. Spor yapıyor. Evet arkadaşlar. Bugün geldik buraya. Böyle bir kendimizi attık buraya, havalandırdık. Güzel de oldu.
Bir de Atatürk Köşkü'nü göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Atatürk Köşkü arkadaşlar. Kimseye yanaşmadan böyle günümüzü geçirdik. Evet, bugünkü videomuz bu kadar.
Niye kalmadın anne? Hayırdır?
Mahmut nerede?
Lavaboya git.
Ey.
Ya ben çıkıyor buradan ya.
Dur ben giyeyim.
Ne biçim bir poğaçadı da satıyoruz satıyoruz. Para hiç gelmiyor bize ya.
Evet, Atatürk Köşkü'nden sevgiler, saygılar.
Bir ayağı.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Arkası hep pislendi.
Görüşmek üzere diliyorum.
Oo, sen nereye? Sen nereye?
İyi akşamlar herkese.
Giydireyim mi? Giydireceğim mi?
Değil mi?
Giyeyim mi? Üşüdün mü?
Hı.